Ah gece gelme gündüz gel, tenhalarda menhalarda buluşalım yar yar. Merhaba, hoş geldiniz. Lokum Evler sitesindeyim. İstanbul Tuzla Aydınlı'da. Sitenin yürüyüş yolları oldukça güzel. Siteye iç taraftan girdiğiniz zaman güzel böyle geniş bir yürüyüş yolu var. Bu bahçenin ileri tarafı da devam ediyor. Orada da çardak ve kamelya alanları var. Bu alanda çok güzel bir çocuk parkı yapmışlar. Binalar oldukça heybetli ve yüksek duruyor. Hey gidi Lokum Evler, Lokum Evler, Lokum Evler. 3+1 154 metrekare brüt, 116 metrekare çamaşır odasının ekstra olduğu aslında 3.5+1 diyebileceğimiz bir dairemiz var. Şimdi size onu tanıtacağım. Hadi buyurun gelin. 21 numaralı daire. Buradan giriş yapıyorum. Giriş yaptığım zaman bir antre alanım var. Bu tarafta mutfağım bulunuyor. Mutfak alanım oldukça geniş. Buradaki dolabı kaldırıp isterseniz yemek masası koyabilirsiniz. Buradan devam ettiğim zaman da balkon alanım var. Balkon alanımda kalorifer tesisatı çekili. İstenirse burası kış bahçesi olarak da kullanılabilir. Şimdi salona geçeceğiz. Salon detaylarını sizle paylaşacağım. Salonda çift camım bulunuyor. Burada bir camım var. Bu alanda da bir camım var. Bu camım çift açılabiliyor. Oldukça genişlik ve ferahlık katabiliyor evin içerisine. Aşağı tarafta millet bahçesi. Sitenin A, B, C, D tüm parselleri ayrı ayrı konumlandırılmış. Her parselinde çocuk parkı, kamelya, yürüyüş yolları bulunuyor. Rezidans bloğunda da yüzme havuzu ve sosyal tesis alanları bulunuyor. Sitemiz 55 dönüm arazi üzerine kurulu. Toplam 772 tane daire var. Tüm daire seçenekleri burada 2+1 ve 3+1'lerden oluşuyor. Buraya istenilirse bir portmanto yaptırılabilir. Burada derin bir portmanto alanı var. Geldiğim zaman diğer odaları tanıtmak isterim. Burada birinci odam var. Birinci odam oldukça geniş. Birinci odamın yan tarafına geldiğimde ise ikinci çocuk odası var. İkinci çocuk odası da oldukça geniş. İki tane tek kişilik yatak çok rahat sığar. Baktığım manzara sitenin iç cephesi, çocuk parkı ve kamelya alanlarını görmekte. Güvenliğe en yakın blokta olduğumuzu söyleyebilirim. Şimdi size banyo alanını tanıtacağım. Burada çok geniş bir banyo alanım var. Duşunu flat duş olarak tercih etmişler. Bu alanda da şık bir banyo dolabım bulunuyor. Banyo duşakabinimi de cam duşakabini olarak tercih etmiş inşaat firması. Yan tarafta bu odayı ben gerçekten çok beğendim. Çoğu evde bulamayacağımız bir alan. Komple seramik döşenmiş çamaşır odası. Bu çamaşır odasında 2 adet priz var. Çamaşır makinesi ve kurutma makinesi için. İstenilirse buraya havlu dolabı veya ütü veya ütü masası için de bir alan yapılabilir diye düşünüyorum. Yatak odam oldukça geniş. Yatak odasında buraya yatak başlığını vererek yatağı buraya koyabilirsiniz. Bu alandan da bu bitime kadar yaklaşık 3.50 veya 3.60 metrelik geniş bir dolap konumlandırabilirsiniz. Ebeveyn banyosunun detaylarından bahsedeceğim size. Buradaki ebeveyn banyosunda da yer duşu kullanılmış. Duşakabin oldukça geniş. Böyle göstermem gerekirse şık bir banyo dolabı konumlandırdıklarını söyleyebilirim. Son olarak antre alanım kaldı. Oldukça geniş.
Gerçekten beğendim. Mesela balkonda kalorifer peteği var. İki banyoda neydi la o? Radyatörde havlu pan var. Bir de ikisinin de duşu, iki banyonun da duşu hemen hemen aynı metrede geliyor. Yani yeni yapılan siteleri geziyoruz biz. 90'a 90 ebeveyn banyosuna duşakabin koyuyor. Çoğu dairenin ebeveyn banyosunda havlu pan yok. Yani işte o duşun içine sığılmıyordur büyük ihtimal. Ben sığamam da bilmiyorum. Fit müşterilerimiz var tabii sığar. Detayları güzel düşünmüşler. Yatak odasını geniş yapmışlar. Yatak odasında kullanışsız alan bırakmamışlar. Salonda da keza öyle. Bir de şeyi çok güzel. Güvenlik çok sıkı denetliyor yani. İşte biz fotoğraf video çekmeye geldiğimizi söylüyoruz. Kendi portföyümüz var işte. Yönetim ofisini arıyorlar. Evraklarımızı soruyorlar. Teyit alıyorlar. Dışarıdan kimsenin öyle kolay kolay siteye girmesini istemiyorlar. Fiyat bilgisi, randevu talebi veya detaylı bilgi almak isterseniz açıklamada telefon numaralarımız var. Beni her zaman arayabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.